Hepinize selam millet, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Discord'da ücretsiz bir şekilde nasıl nitro sahibi olabileceğinizi anlatacağım. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde videoya geçelim. Dostlar, şimdi Discord'da ücretsiz bir şekilde nitro sahibi olabilmek istiyorsanız bu videoyu kesinlikle ama kesinlikle ilerletmeden, atlamadan sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. En ince detayına kadar anlatmaya çalışacağım. Yani garanti bir şekilde bu video sayesinde sizler de Discord'da ücretsiz bir şekilde nitro alabileceksiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Dostlar, şimdi ilk öncelikle açıklamadaki bıraktığım Discord sunucumuza geliyorsunuz. Geldikten sonra bakın burada hızlı bir şekilde abone sesi adlı bir oda mevcut. Bu odaya geliyorsunuz. Bu odaya girdikten sonra dostlar, bakın şu arkadaşımız gibi kanalındaki son videoya like atıp abone olup bildirimleri açtığınızın şu şekilde bir sesini atıyorsunuz. Attıktan sonra yetkili ekibimiz size bot aracılığıyla şu şekilde abone rolünüzü verecektir. Rolünüzü aldıktan sonra dostlar, hemen burada abone adlı denen bir kategori açılacak. Burası abone rolünü almış olan kullanıcılarımız için özel bir odadır. Yani burada çok güzel avantajlar mevcut abonelere özel. Şimdi konumuza dönelim dostlar. Burada görmüş olduğunuz gibi metotlar dediğimiz bir oda mevcut. Dostlar, bu odaya tıklıyorsunuz. Ben tabii ki de burayı şu anlık açmayacağım. Bu odaya girdikten sonra dostlar, burada Discord'da ücretsiz bir şekilde nasıl nitro alabileceğinizi anlattığımız kısa paragraflar mevcut. Bunları okuyarak Discord'un resmi yayınlamış olduğu, yani kendi taktikleri, Discord'un kendi yayınlamış olduğu taktiklerini okuyarak sizler de Discord'da ücretsiz bir şekilde nitro alabileceksiniz. Yani kısaca bu oda sayesinde sizler de ücretsiz bir şekilde nitro sahibi olabiliyorsunuz dostlar. Şimdi gelelim ikinci taktiğimize. Dostlar, şimdi hızlı bir şekilde ikinci taktiğimizde yapmanız için abone rolünüzün olması gerekiyor. Yani zaten bu odayı görmek için de ihtiyacınız var abone rolüne. İkinci taktik için de dediğim gibi tekrar anlatıyorum. Kanalımın son videosuna like atıp abone olup bildirimler açtığınızın SS'ini atıyorsunuz. Ardından abone rolünüzü alıyorsunuz dostlar. Bakın burada Nitro Spam denen bir oda var. Burası abonelere özel. Yani abone rolü aldığınız zaman görebiliyorsunuz burayı da. Dostlar, bu odaya geldikten sonra yapmanız gereken çok basit. Benim kendi geliştirmiş olduğum, kendi yazmış olduğum Discord'da ücretsiz bir şekilde nitro çıkarma botumu kullanabilirsiniz dostlar. Peki bu bot ne işe yarıyor? Yani ben nasıl nitro alacağım? Bunun olayı nedir diyorsanız burayı kesinlikle dikkatli bir şekilde dinleyin dostlar. Şimdi bu odaya geldikten sonra dostlar, benim botumun şöyle klasik bir komutu var. Dostlar, nokta nitro yazıyorsunuz ve ardından spamlamaya başlıyorsunuz. Dilerseniz spamlarsınız, dilerseniz yavaş yavaş yazarsınız, fark etmez. Bu odada spam serbest. Bota bağlayabilirsiniz. Sabaha kadar istediğiniz gibi spam atabilirsiniz. Sorun değil. Şimdi ben burayı spamladım, bu komutu girdim. Bu komut ne işe yarıyor? Dostlar, bu komutu girdiğiniz zaman Discord'daki benim botum Ücretsiz bir şekilde Discord Nitro gift'i spamlıyor. Yani bu rakamlar, bu değerler tamamen random bir şekilde oluşturuluyor. Bu tamamen şans işidir. Atıyorum işte ben birinciyi yazdım, ikinci de çıkacak. Ya da 100 tane yazdım, 200. de çıkacak gibi bir olay yok. Bu tamamen random, manuel bir nitro çıkarma komutudur. Yani dilerseniz Discord Level Up programını kullanarak da sabaha kadar aktif bir şekilde böyle spam yaptırırsınız. Hiç de sorun değil. Zaten dediğim gibi botum uptime'lı, yani 7/24 bir şekilde aktif. O yüzden hiçbir şekilde sorun çıkmayacaktır, merak etmeyin. Bu komutu kullanarak ücretsiz bir şekilde de nitro çıkarabilirsiniz. Bu şans, yani lucky puanı da görmüş olduğunuz gibi bu olay dostlar, nasıl desem sizlere. Yani bunun aslında pek bir olayı yok. Sadece şansınızı gösteriyor. Şans olayı. Atıyorum işte bunun ille %100 olması gerekmiyor ki zaten bunu da kaldıracağım yakında. Pek şikayet geliyor bundan. Dediğim gibi bu tamamen şans işi. Hani atıyorum ille bunun %100 olmasına gerek yok. Yok atıyorum işte bu %20 falan falan aa çıkmıyor falan demenize gerek yok. Bu tamamen dediğim gibi şans işi. Yani bir yazdınız, ikincide de çıkabilir. Hatta atıyorum direkt geldiniz, birinciyi yazdınız, birincide de çıkabilir. Bu tamamen şans işidir dediğim gibi dostlar. Eğer bir sorunuz, bir iletişime geçmeniz gerekirse de benim Discord hesabım burada dostlar. Buradan da ekleyebilirsiniz. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz dostlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Video bu kadar dostlar. Pek fazla uzatmayacağım. Yani dilerseniz sunucumuza gelip sizler de ücretsiz bir şekilde nitro sahibi olabilirsiniz. Ve düzenli olarak dostlar etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Şu an akşam geç saatlerde çektiğim için videoyu pek fazla aktiflik yok. Ama sabah çekseydim emin olun bu odaların hepsi dolu olurdu. Yani bayağı arkadaş toplayıp bulabileceğiniz bir ortam. Sizler de gelip yetkili ekibimize de katılabilirsiniz. Bayağı aktif bir ortamımız var dostlar. Her gün chatleşiyoruz, konuşuyoruz. Ve her akşam da Minecraft etkinliği yapıyoruz. Yani yetkili olmak istiyorsanız da bilgilendirme kanalını okumanız yeterli olacaktır. Neyse, konu dışına çıkmayalım. Video bu kadar dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.